Arkadaşlar selam. Definasyon sürecini sıfırladık. Tekrardan başladık. Size aslında böyle birazcık daha ilerleyip göstermek istiyorum da video at diyor herkes. Artık yeni bir şekilde çalışıyorum. Yani bundan önceki videolarda izlediğiniz gibi değil. Koç var artık. Koçum var. O ne derse onu yapacağım. Ne verdiyse onu yiyeceğim, edeceğim. Mesela haftada 3 gün kardiyo ile başladı. Biraz az gibi geldi ama sıkıntı yok. Zaten her türlü kilo veriyorum. Deli ve antrenman yaptığım için. <clears throat> Öyle. Şu an kahvaltıyı yaptım. Artık 4 öğün var. Kahvaltıyı yaptım. Ben yine alta yediklerimi yazarım. İsteyen bakabilir. Şimdi vitaminleri içeceğim. Antrenmanı çekeriz. Bir de definasyon işte bitti mesela. En son bir diyeti bozduysan izle diye video attım. Orada mesela <clears throat> cheat yapmıştım. Ya cheat değil artık, bayağı bir yemek yemiştim. Ben bunun cheat'i miti kalmadı ama. Ondan sonra işte koçluk alacaktım. Dedim koçluktan önce gene bir yiyeyim. Gene bir yedim. 95'e çıktım gene. Ya tabii bunlar su gidiyor. Şu an mesela 88.8 gösteriyor tartıda. <clears throat> Aç karnına. Koçluktan önce yiyeyim dedim. Markete bir girdim. Bak markete bir girdim. Bak reyonlara bak, tokatlıyorum. Reyonları tokatlıyorum böyle. Hani böyle bir çikolata yedim ki anlatamam. Sonra gittim iki tane bir pizza yedim büyük boy. Gittim iki tane donut yedim. Ama donutları en son artık böyle çok zor yedim. Sonra akşama doğru acıktım, gittim fıstık ezmesine muz bandırdım. Lak yedim. Ya fena bir yeme şekli oldu. Artık canım çekmiyor, bir de ben kafada bitirdim. Yani ben koçluğu da aslında bu yüzden aldım. Hani böyle devamlı bozuyoruz falan. <clears throat> Koçluk olunca hani insan para veriyor. Onu bir değerlendirmek istiyor. Mesela şu an koçluğum olmasa 3 kere bozmuştum. Saydım. <clears throat> Evde önüme kek getirdiler. Yani bildiğin ağzıma tıkacaklardı yani neredeyse o derece. Yani yemedim. Hani kafada bitti çünkü, anladın mı? Yok yemem. Oralı olmadım hiç yani. Yemem dedim, yok. Ama mesela olmasa o keki yerdim. Ertesi gün başlarız hesabı yapardım. Ama artık çok geç başladık. Ondan sonra da dün <clears throat> spor çıkışı arkadaşım önümde ekler yedi. Ben baktım. Hani koçluk olmasa gider alırdım ben 15. 10-15 tane ekler kesmez de 1 kilo ekler alırdım.
Öyle yani kafada bitiyor koçluk alınca aslında. Hani çünkü para veriyorsun, uyuman gerekiyor. Uyuman gerekmiyor aslında. Parana yazık. Sen şimdi paranı alacaksın, ondan sonra gideceksin, istediğini yiyeceksin, olmayacak. Hani o yüzden uyumak lazım. Koçluk bu yüzden iyi oldu. Yani ne yapacağımı ben de biliyorum tabii. Önceden define olduğumu biliyorsunuzdur. Yani ne yapacağımı ben de biliyorum tabii de hani <clears throat> hem belki yeni bilgi öğreniriz hem de bir şey lazım yani. Hani bir amaç lazım, anladınız mı? Hani böyle olunca devamlı bozuyorum. Ben bu engellendi ama onu fark ettim. Şu ana kadar 3 kere bozmuştum. Yani fırsat geçti önüme. Hani böyle canım sıkıldı gideyim yemek yemeyeyim değil. Abi bildiğin önümde <clears throat> yediler içtiler, ben de yiyebilirdim ama yemedik. <clears throat> Öyle yani o şu an ben mesela saldım, sadece denileni yapacağım. Daha aklıma gelirse bir şey anlatırım. Şimdi hazırlamam gereken 3 tane yemek var. Onlardan önce vitamin içeceğim. Ondan sonra spordan önce 3 öğün yiyorum. Son gene bir tane öğün. Normalde toplam 3 öğün yiyordum. Spordan önce 2 azmış aslında. Böyle daha iyi hissettirdi bana. <clears throat> Mesela şimdi 2800 kalori alıyorum sabit her gün. 2870. <clears throat> Yani biraz daha iyi hissettiriyor. Tabii 3 aylık bir süreç olduğu için hani şey yapmayın. 3 aylık bir süreç var. Hani 3 ayın ilk ayından hani yok 1500 kalori falan o iş, toplara hiç girmeyin. Onlar birazcık daha sonlara doğru olacak iş. Çünkü çok hani boş oluyor vücut öyle bir şey olunca. Hani direkt 95 kilo 90 kilo adam gidiyor 1800-1500 kalori alıyor. Yani çok düzleşiyor vücut. Hani depolar boş boş oluyor ya. Bayağı bir kas kaybettim zannediyorsun ama aslında de boşalan depoları doldurunca tekrar anlıyorsun kas kaybetmediğini. Şimdi fazla 370 gram karbonhidrat var mesela. Güzel. <clears throat> Güzel hissediyorum. Normalde ben düşük karbonhidrat, yüksek yağ yapardım. Ama bu sefer yüksek karbonhidrat, düşük yağ oldu. Yüksek yağ, düşük karbonhidrat yapıyordum. Şimdi yüksek karbonhidrat, düşük yağ yapıyorum. Evet. Öyle. Arkadaşlar şu an 1 gram spora gitme isteğim yok ama gidiyorum. Açlık da yok aslında ama sadece bazı günler böyle oluyor. Burada da disiplin devreye giriyor. Şu anki beslenmede hem fazla açlık çekmiyorum. Hem de form iyiye doğru gidiyor. Şu anlık her şey güzel.
Alo. Eve geldim şimdi. Allah, en son omuz şeyini çektim. Çok enerjisizdim. Hani hiç yapasım yoktu. Oğlum güzelmiş lan burası. Omuz süper setini hiç yapasım yoktu vallahi ama yaptım. Ondan sonra iki tane de arka kol hareketi yaptık. Onları çekmedim. Çok isteksizdim. Sonra bir de kardiyo yaptım 35 35 dakika yalnız. Normalde 40 yapıyordum ya, 35 dakika. Antrenman sonu yaptım bugün. Niye öyle bir şey yaptım? İnanın bilmiyorum. Haftaya başlayacağım sabah kardiyosuna. Öyle. Instagram hikayede form atmıştım. Bu videoda büyük ihtimalle bugün cumartesi, yarın pazar. Pazar günü yüklerim. Büyük ihtimalle. Şimdi saat 10. Banyo yapar. İşte ZMA'mı içip uyurum.
Yarın seçim var, gidelim bir oy kullanalım. Ülke inşallah düzelir ya. Vallahi bıktık yemin ediyorum. Durum vahim aslında ama bazıları, çoğunlukla büyükler, durum vahim değil diyor. Gayet güzel diyor ekonomi falan. Anlamadım gitti niye öyle. Niye böyle diyorlar acaba, bunu bilen varsa yazabilirse çok sevinirim. Şimdi <clears throat> kapatsam mı şimdi yoksa içerken de şey yapsam mı bunu? Yani aslında ZMA'yı göstermeye gerek yok herhalde. ZMA, arginin, glutamin. Kreatin ne? Haftaya başlayacağım pazartesi. Yarın pazar, pazartesi içmeye başlayacağım. Kreatine başlayacağım. Niye öyle? Ağırlıklarımız artsın biraz daha. Sıkıntı yok. Definasyonda kreatin kullanılır mı sorusuna da buradan cevap verelim. Hani kullanılır. Zaten belki daha bile iyi olabilir. Hani çünkü ağır olduğundan daha ağır kaldıracaksın. Definasyonda daha ağır kaldırmak gayet güzel bir şey. Zaten definasyonda amacın antrenman performansını korumak, arttırırsan mükemmel bir şey olur. Kreatinle de arttırmak olabilir yani. Çünkü daha ağır kaldırır. Öyle arkadaşlar, o zaman kapanış yapalım. Yarın off day. Karın kardiyo. Ondan önce bir oy kullanalım. Öyle. Kendinize iyi bakın o zaman. Video hakkında olumlu olumsuz öneri. Eleştiri ve önerilerinizi yazın. Devam edelim mi etmeyelim mi? Birazcık mod düşük oluyor ama sıkıntı yok. Sizin motivenizle daha iyi şey yapabilirim. Saçları kestireyim mi? Arkalar çok uzun da. Berbere gidince de oradan çöp olup çıkıyorum. O yüzden bilmiyorum. Gitmek istemiyorum. Ama kötü olduğunu biliyorum ama yani gidince de çok daha kötü olacak. O yüzden gitmek istemiyorum. Neyse, kendinize iyi bakın. Birazcık erken uyuyalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz inşallah sonraki videolarda. Bay bay. Abone olmayı unutmayın ya. Vallahi billahi. Abone.